Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlere kendi eşyalarımı, çeyizimi göstermek istiyorum, tanıtmak istiyorum. Bu gördüğünüz kahvaltı takımı, bu porselen çaydanlığı, hepsini de özenle ben seçtim. Bu onun kafası, kapağı, bu çay fincanı, bu peynir zeytin tabağı, tuzluk, şekerlik, e, bu şekerliğin kapağı, bu da sütlük, çayın içine hani zenginler, sosyeteler, e, milyarderler filmlerde görüyoruz ya hani, sütlük. Bu tatlı tabağı, kahvaltı ufak tabağı, bu servis tabağı. Bakın. Tabii ne zamandır ba- açıp bakmadığım için kirlenmiş, tozlanmış. Bu süpürgem suludur. Bu hor borusu bu. Marka Arnica'nın. Şimdi açamıyorum. Kaldıramıyorum tabii. Sulu süpürge. Bu da plastik takımım. Sabunluk. İplerim var. Bunun içinde de çaydanlık, saklama kablarım, tepsim, e, tencerelerim var. Bu da bu elektronik eşyalar.